AKP'li eski belediye başkanı Erdoğan'a rest çekti, asla iflah olmazlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eski danışmanı ve AKP Balıkesir eski milletvekili Operatör Doktor Turhan Çömez, AKP'nin geçmiş dönem belediye başkanları toplantısı hakkında flash bir bilgi paylaştı. Erken seçim olacak mı, olmayacak mı? Tartışmaları devam ederken, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, çoktan seçim çalışmalarına start verdi. Bu kapsamda 6 Temmuz 2022'de gerçekleştirilecek geçmiş dönem belediye başkanları istişare ve değerlendirme toplantısına AKP'de görev yapan eski isimlerin katılması için davetiyeler gönderildi. Bir dönem Erdoğan'a en yakın isimler arasında yer alan ve şu anda yapmış olduğu etkili muhalefetle bilinen Turhan Çömez'den, bu konu hakkında flash bir paylaşım geldi. Çömez, Erdoğan'a çok yakın olan eski bir AKP belediye başkanının, 10 kez arandığını ama bu toplantıya gitmeyeceğini öğrendiğini ve bu ismin, partiyi kayyumlara teslim ettiler. Ülkeye de yazık ettiler. Bir daha asla iflah olmazlar, dediğini öne sürdü. Turhan Çömez'in çok konuşulacak paylaşımı şu şekilde. 10 kez aradılar ama gitmem, geçti Borun pazarı. Partiyi kayyumlara teslim ettiler. Ülkeye de yazık ettiler. Bir daha asla iflah olmazlar dedi, Erdoğan'ın çok yakını, eski bir belediye başkanı. Tüm işaretler AKP'nin siyasi hayatının son dönemecine girdiğini gösteriyor.